Bu Pakistanlı kaynakçılar işçilikleri ve becerileriyle tanınırlar. Paşa'da ağır hasar görmüş bir arabayı onarılabilir bir meydan okuma olarak görürler. Öncelikle arabayı çerçevesine kadar sökerek işe başlarlar ve en zor kısımlardan biri olan tavan direklerini onarmaya odaklanırlar. Doğru aletler olmadan bu işi yapmak zordur. Bu yüzden sert bölgeleri sabitlemek için vidalar, ince metal parçaları şekillendirmek için ise çekiç kullanırlar. Arabanın ön kirişi sınırlı kaynaklar nedeniyle onarılması en zor parçalardan biridir. Bu yüzden bir vinç kullanarak onu yerine çeker ve vidalarla sabitlerler. Tüm bu zorluklara rağmen ısıtma, çekiçleme ve birkaç gün süren ayarlamalarla arabanın şeklini yeniden oluşturmayı başarırlar. Arabanın arka kısmı da ciddi şekilde hasar görmüştür ve aynı tekniklerle düzeltilir. Göçükleri düzeltmek için sürekli çekiçleme yaparlar, gövdenin şeklini ölçüp ayarlarlar ve bagaj kapağını yeniden takarlar. Boyama işlemine geçmeyi umsalar da tavan daha fazla ilgi gerektirir. Bu yüzden daha fazla kesme ve kaynak işlemi yaparlar. Kaynatılan tavan geri kalan gövdeyle kusursuz bir şekilde uyum sağlaması için zımparalanır. Son olarak farları, kapıları takar ve yüzeyi pürüzsüz hale getirmek için dolgu macunu uygularlar. Astar ve boya işleminden sonra karmaşık kablolama işleriyle ilgilenir ve gösterge paneliyle direksiyon simidini monte ederler. Son aşamada motoru manuel olarak bir vinç yardımıyla yerleştirirler. Bir haftalık yoğun çalışmanın ardından araba neredeyse yeni gibi görünür. Bu, bu ustaların sabır ve becerilerini ortaya koyan bir başarıdır. Peki sizce onların işçiliği yüz üzerinden kaç puanı hak ediyor?